Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mükemmel ve efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Aradığınız video ayağınıza geldi arkadaşlar. Çünkü mükemmel bir sistemle geldim sizlere. Öncelikle sistem, yani direkt bir hesabımıza bakalım. Deneme hesabımız. Abi takipçi görüyorsunuz 8000'e yaklaştı. Ve ben bunu yani 10.000, 15.000, 20.000'e kadar yükselteceğim. Beğeni görüyorsunuz, izlenme görüyorsunuz, uçmuş durumda. Bizler bunu esama.com.tr sayesinde yapıyoruz. Açıklama kısmında sistemin linki var zaten. Başlık kısmına bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Arkadaşlar kullanıcı adı TikTok kullanıcı adımız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt üye ola bastığımızda üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Ben bu sistemi 2 yıldır kullanıyorum. Zaten eğer ki bizleri takip ediyorsanız bilirsiniz bu sistemi. Ha yeni geliyorsanız da şöyle bir şey söylemek isterim. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve bu sistem gelişmiş ve ileri seviye bir sistem. Aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları bayağı ucuz. Yani ücretsiz denilecek kadar ucuz. Girip tek tek kontrol etmenizi gerçekten canı gönülden isterim arkadaşlar. Bizim öncelikle sisteme bakiye eklememiz lazım. Çünkü alışveriş yapacağız ya. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçtikten sonra tutara girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı bir şekilde ekleniyor arkadaşlar. Hemen geldik TikTok beğeniye. Yani sadece beğeni de almayın arkadaşlar. Abi, takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlar da baya baya ucuz satılıyor. Yani bakın. Baktığımızda 1000 adet beğeni 24 TL. Gerçekten bayağı ucuz. Bakın diğer sistemlere kıyasen bu sistem çok çok ucuz arkadaşlar. Seçtik. Link diyor. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Hemen bağlantısını kopyaladık. Gelip yapıştırıyoruz. Miktar diyor. Hemen bir 20 adet mi? Evet 20 adet girelim. Sipariş dediğimizde hemen sipariş alındı bile. En fazla mesela takipçi mi alıyorsunuz, beğeni mi alıyorsunuz, ne alıyorsanız alın. En fazla 2 veya 3 dakika içinde hesabımıza geliyor. Zaten birazdan geldiğine dair kanıtları sizlerle beraber paylaşacağım. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konu mesaj yazarsınız. Bileti göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanacaktır. Baktığımızda 4350 beğenimiz var. Hemen bir yenileyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Evet tamamdır. Dediğim gibi genelde 2-3 dakika içinde gelir. O yüzden videomuz uzamasın. Videomuzu durduralım. Tüm beğeniler gelsin. Bizler videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz gördüğünüz gibi tüm beğenilerimiz geldi ve şu an 4375 beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoya görüşürüz umarım. Hoşçakalın.